Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grainwind İncident 77 oynayacağız. Arkadaşlar oyun hikayesi şöyle. Biz bir terk edilmiş bir fabrikaya giriyoruz. Herhalde gazeteciyiz. Yani oradaki olayları araştırıp yani kaçmaya çalışacağız herhalde yaratıkları görüp. Bilmiyorum neye giriyoruz anlamadım ben de. Fazla bilmiyorum hikayesini. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Korkunç bir oyuna benziyor yani. Ben öyle gördüm şeylerinde, fotoğraflarında. O zaman çok uzatmadan başlayalım abi, direkt play diyelim. Hadi bakalım. Altımıza sıçacağız herhalde. Öyle bir korku oyunu ama benim korku sıfır yani. Korku oyunlarından hiç korkmam yani. Anlayayım. Korkmuyoruz yani. Hadi bakalım başlıyoruz. Oo. Bu ne lan? Biz neredeyiz amına? Biz buraya nasıl geldik amına koyayım? Vallahi biz buraya nasıl geldik? Nerede şuradan yerden mi süründük amına buraya geldik? Ya da şey oluyor ya böyle AVM'lerde <laughs> arabaları koyuyorlar ya. Nasıl geldi falan diyoruz ya. Onun gibi olmuş. Neyse abi başladık. Ortam çok değişik ha. He, kapıları şöyle açıyormuşuz. E'ye basılı tutup fareyi ittiriyoruz amına. Bu ne? He, gazete var burada. Tamam abicim. Ha, bu da şey tamam. Okey. Oyun ama böyle tam böyle şey gerici bir ortam var oyunda ha. Vallahi baksana. İşte bak şurada üst kat var abi. Üst kata çıkalım mı? Burada asansör var. Asansöre biniliyor mu? Yok. O zaman bir üst kata çıkalım bakalım. Bakayım burada ne var? Bakalım aga. Oo bak karşı binayı gözüküyor görüyorum. Bayağı büyük ha. Bayağı bir büyük bina herhalde burası. Yani büyük bir fabrikaya benziyor. Fabrika değiliz de kimse yok ha. Terk edilmiş ya. Kimse olmaması normal amına koyayım. Oğlum, oo, daha bir sürü kat var ha. Çok gerildim amına koyayım. Çok sessiz ortam. Oyun bir de çok sessiz ya. Bakalım şu taraflara, yok bir şey. Bu ne? Herhalde bozulmuş motor herhalde bu. Oyunda da bir çok gerici bir ortam var amına. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Sanki birisi duvara vuruyor amına ya da kapıya. Vallahi bak. Tamam çok gerildim amına koyayım. Oğlum çok karanlık lan dışarısı. Dışarı gözükmüyor lan o kadar. Gecenin kaç saatinde acaba? Kaç?
Bakayım. Ha bak burada gözüküyor. Ay var. Allah'tan ay var ama. Çok çok bir sessiz bir yere gelmişiz ha. Nasıl bir yere geldik lan biz? Ben göt korkusundan gelemezdim buraya amına. Tamam aga. Ne? Shift and... Ha, tamam. Bu ne aga? Yine gazete var. Ha bak burada şey demeye çalışıyor herhalde. Bu fabrikada bir kişi ölmüş. Yani bunların neden olduklarını bilmiyorlarmış. Demek ki bu fabrika herhalde pereli herhalde bu. Tamam. Burada asansör var da ne alaka? Ben niye bu kadar... Ananı sikeyim. Üst kattan taş düştü lan. Kim attı lan onu? Kafama gelseydi var ya. Şimdi kafanıza atardım. Amına koyayım. Korktum abi ya. Ya da ya birisi attı ya da bu fabrika çok eski olduğu için kesin çok eski amına baksana çatlaklar var lan hep. Yani kesin burada ne yazıyor lan? Rusça yazıyor ha. Mama anne demek. Tam orayı biliyor musun? Diğerisi yok. <laughs> Diğeri yok amına. Ha, asansör. Çıksak mı lan asansöre? Dur C'ye basayım. Tamam. E'ye bas abi. Dur, yukarı çıkalım bakalım. Bu kadar hızlı bir merdiven mi çıkılır lan? Vallahi ya. Ne oluyor lan ekrana? Ananı. Lan. Oğlum ben bu adamın üstünden mi çıktım lan buraya? Bak burada not yazmış da abi Rusça yok ki bizde amına. Hatta İngilizce de azıcık var desek. Rusça hiç yok amına. Bu adama ne olmuş lan? Herhalde bu fabrikanın sahibi mi acaba? Kendi intihar etti herhalde. Çök. Ananı. Ay senin belanı sikeyim. O neydi lan? O nasıl bir şeydi lan öyle? Jump scare'di amına koyayım. O nasıl bir jump scare'di amına? Korktum ama ha. Geride oyun çünkü. Oğlum buralarda çok karanlık ha. Burada bir bok yok ki ama. Biz niye buraya geldik? Vallahi sadece şurada bir adam var. Dur bakayım. Aynen sadece burada bir adam var o kadar ha. Kendini asmış o da. Neyse gidelim abi. Şöyle. Reis kendine dikkat et.
Amına koyayım, tipi çok korkunç lan bunun. Bir an kafasını çevirse var ya altıma sıçarım amına. Hadi ben siktir gidiyorum. Nereye geldik lan? Ne oldu lan? O ses neydi amına koyayım? Değişik bir ses geldi ha böyle. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Bacağımı vurdum amına koyayım. Ay orospu çocuğu ya. O yukarıdaki ceset ha. Ay amına koyayım. Nasıl bir korkunç lan böyle. Biz bu... Tamam. Üst katta ne var amına? Lan burada bir sikim yok. Tamam gidelim aga. Amına kodum oyun ne korkunç ya. Buralarda ne var abi? Ananı. Ya ben oraya siksen gitmem. Ama gideceğiz. Maalesef. Oyun bunu gösteriyor. Oha. Kimse yok lan. Kendi intihar mı etti acaba amına? Bu ne abi? 100 yıl diyor ha. 100 hurs mu bir şey diyor. 100 yıllık fabrika mı acaba bu? Tamam. Oğlum korkuyorum amına koyayım ha. Ananı. Baba baba. Kendi intihar etmiş lan bu da. Asmış kendini ha bu. Oğlum bu ne biçim bir yer lan burası amına koyayım. Bir yukarıda gördük intihar. Bu da burada gördük. Çok değişik bir yer ha burası. Vallahi bak. Ananı sikeyim, o ne? Kim vardı lan öyle? Eşek gibi. Burada ne var böyle lan? İnebiliyormuşuz. İnek mi amına koyayım? Yok lan. He, yukarı çık. Ne oluyor lan oyuna? Oyunu bug'a soktum amına koyayım. Baba baba. Allah yukarı. Ya siktir git ya. Ama oyun bug'a girdi. Ben ne yapayım şimdi ben bunu? Ya ben bir daha oynamam abi. Ya ben burada kalıyorum ya. Bırakıyorum oyunu. Bunu nasıl öldük biz orada ya?
Ben şimdi ne yapayım orada yani? Evet arkadaşlar, burada kalalım yani. <laughs> Oyun bayağı korkunç zaten. Korkusundan da bitiremeyiz oyunu ya. Yani korkuyorum amına koyayım. Belki çok istiyorsanız ama harbi çok istiyorsanız ikinci bölümünü çekeceğim. Yani bitireceğim hatta direkt. Yani çok istiyorsanız tabii yorumlara yazarsınız. Ne oluyor lan? Oyun ya çık amına koyayım. Salak salak jumpscare'ler veriyor. Oyun bozuldu iyice ha. Bozduk oyunu amına koyayım. Yani ikinci bölüm bitirmeye çalışırım çok istiyorsanız ama. Çok istiyorsanız tabii. Bitirmeye çalışırım. Zaten korkuyorum bir de. Korkudan da oynayamıyorum amına koyayım. <laughs> Vallahi altıma sıçtım zaten. O ceset yüzüme çıktı ya. O yukarıdaki cesedi gördük ya amına. O bir anda jumpscare yaptı ya. Orada öldüm amına koyayım resmen. Öbür dünyaya gittik yani. Güzel oyundu ya. Bitirmeye çalışırım belki ikinci bölüm çok istiyorsanız. Bakacağız. Evet arkadaşlar, bundan sonra gelen videoyu ben unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve kendinize iyi bakın.